Gözlerini deryalara salarken sevdim seni Anadolu çocuğu. Hak yolunda gonca gibi solarken sevdim seni Anadolu çocuğu. Mazlumun elinde sarı çiçeksin. Zalime saplanan çatal yüreksin. Şüheda burcunda ne mübareksin. Sevdim seni Anadolu çocuğu. Hira'da çizilmiş gönül mihverin, Yesevi nakışlı sevgi cevherin, hala dalgalanır gönül zaferin, sevdim seni Anadolu çocuğu. Dikenlere inat güle durmuşsun. Bela mevsiminde bala durmuşsun. Hasta çağa gül mührünü vurmuşsun. Sevdim seni Anadolu çocuğu.